Hepinize merhaba arkadaşlar. Atabey videosunu çekmek istedi. Ben de çektim. Onun ısrarıyla.
Kızım. Kızım. Abi sallıyor ya.
Şimdi
Abi sallıyor ya.
birisini daha davet etmek istiyorum.
Abi sallıyor ya bak.
Onun gitti. Tamam. Neyse.
Korkma kızım, korkma. Korkma.
Yazalım.
Ne? Bak ne güzel sallıyor kızım. Oh. Aferin benim oğluma lan.
Şey yapıyor da ne Salih'i istiyor ne
Oh.
Bitirdim.
Melih'i istiyor sallarken.
Aferin benim oğluma lan.
Duydun mu?
Allah.
Evet arkadaşlar. Hazır çekti. İnşallah bitiririz onların işini. Lan beni niye Sprout'a koydunuz?
Kafamı oynatma diyeyim beni.
Oğlum bittim şimdi. Aha bitirdim vallahi o Sprout'u. Motherfucker.
Heh. Kafasını vurma çocuğa.
Motherfucker. Hayır, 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 hayır. Ya.
Öykü ne Salih'i istiyor sallamasını ne de Melih'in sallamasını istiyor. Bugün dedim şeye Salih boşta
Al sana. Al gel, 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 gel. Benim eyvah, eyvah, eyvah. Ya. <laughs> Atabey al onu. Al, aferin. Evet.
Melih, yavaş salla.
Ya. Olmadı. Şimdi bizim görev yapmamız gerekiyor.
Melih, yavaş salla.
Bakın bu da 500'müş. Ben 400 alırız herhalde. Biriktireceğim abi. Eyvah beni Gale'a koy. Yo beni Rico'ya koymuşlar. Lan kendimi orada Pam sandım. <laughs> Ya bittik abi. Bittik. Aha. Ya Salih'miş.
Lan lan ultimi boşa kullan. Lan hayır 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 hayır. Mystery. Mystery, mystery. Abicim. Çok sinirliyim. Neden biliyor musunuz? Çünkü kupa yolundaki mega kutuyu açtım. Abi bir şey çıkmadı, bir şey. Bir de tamam. Ne oldu lan? Telefon hatası. Telefon hata yapıyor.
Lütfen konuşma kardeşim. Lütfen. Arkadaşlar bakın şimdi
Ne oldu?
eşime ilanı aşk edeceğim. Siz de böyle sakin sakin böyle hayranlıkla seyredeceksiniz. Tamam mı? Çiçek aşkım. Hadi çiçek biraz. Aşkım, senin gözlerine bakınca boğulmaktan korkarım. Saçlarının kokusunu duyunca nefesim kesilecek diye korkarım.
Ay çok romantiksin ya.
Ben öküz müyüm? Bunu mu ima ediyorsun? Ne?
Ya seninle ilgili bir şey yok. Mustafa'yı övüyor. Sağ ol. Kafayı çeneniz adamda. Evet. En son korkuyordum.
Evet. Saçlarının nefesimi kesmesinden korkarım. Ellerini tutunca kalbimin durmasından ve o güzel yüzüne bakınca.
Ben de şiir yazıyorum da söyleyene değil söyletene bakacaksın ha.
Abicim bak ben burada bu şekil bu pozisyon duruyorum ha.
Ne?
Tamam abi tamam.
Oturmuşsun burada ya.
Salih Elif yap.
Tamam.
Saçlarının nefesimi, benliğini,
İnecek mi? Ben
seviyorum ya, tamam.
Ben
Acayip etkilendim ya. Çok güzeldi.
Güzeldi. Benim bütün anımın içine ettiler. Hepsi senin yüzünden.
Öküzsüz. Gel o zaman benim.
Bak görüyorsun.
İlk like at, abone ol, bildirim
Of yeter ama. Başım ağrıdı.
Leri aç.
Ya ben seni tutayım anne.
Senin videonu
Duru.
çekmiyorum.
Duru.
Ata
Gel şöyle üstüne.
Bey'i
Atacağım lan seni gel lan.
çekiyorum.
Yapma oğlum yapma.
Ya vurma şu çocuğa Allah'ın aşkına vurma.
Melih.
Baba hem bilmeyeceğim diyor hem bilmeyeceğim.
Tamam sen de bizden çok uğraşıyorsun oğlum ya.
Tamam git sen sallan. Sallan sallanmak istiyorum.
Bitti abi. Bitti. Bu sefer kesin bitti. Oh ya oh. Ya yıllar önce bu olmalıydı zaten.
Lili.
Bitti.
Dur Duru. Ne çıkartıyorsun?
Emin.
Ya salla.
O dilini koparır şimdi.
Salla.
E sallan git.
Salih.
Yeter.
Biraz da müziği salla oğlum. Oğlum ben yoruldum ya.
Gel. Gel Eke.
Dur biraz salla ya.
Şu ayaklara bak ayaklara.
Dur ya.
Yürü. Üstünü giydirelim.
Ben büyük benim. Ben büyük benim.
Şimdi arkadaşlar durun.
Beni eşi kapattı. Eşi aç, eşi, eşi. Eşi aç.
Oğlum bir sus tamam ya. Ay. Ay. Yok şarjı yok. Alma şuradan babacığım.
Anne.
Neresi %100?
Tamam mı? Dur şöyle açayım. Tamam mı?
Yok aşkım. Ben sana bir şey söyleyeyim. Gidelim pijamalarımızı giyelim. Sen kesinlikle haklıydın ya. Bunlar varken böyle huzurlu, sessiz, sakin kutlama falan yapılmaz.
Sessiz.
Abi tabii ya. Bunlar konuşamazsa kavga edemezler ki oğlum. Bak şimdi.
Arkadaşlar hadi sessiz sinema oynayalım. Çok güzel. Harika fikir ya. Herkes kız arkadaşıyla eş olsun abi. Biz Burcu'yla beraber. Tamam. İlk biz başlayalım. Tamam. Tamam abi söyleyin filmi hadi.
Tamam gel söyleyeyim.
Söyle abi. Ha, tamam.
E hadi sayıyorum o zaman.
Aşkım.
3, 2, 1.
Tamam. Yabancı film. Evet tamam. Kaç kelime? Ne oldu? Niye parmak sallıyorsun bana şu an? Ne oldu ya? Abi ben şu anda ne yaptım? Abi bir kelime diyor. Bir, bir. Ha tamam bir kelime tamam tek. Şaşırıyorsun. Korkuyorsun. Bağırıyor musun sen şu an? Kızdın bana. Ya neden bağırıyorsun bana şu anda?
Arkadaşım, sessiz sinema oynuyoruz. Sana nasıl bağırabilir acaba? Ha? Sinema filmi bu, film. Hadi acele, süreniz doluyor.
Hayır ben biliyorum bu yüz ifadesini. Bana bağırıyorsun sen. Bak, bak. Bana bağıramazsın. Bana bağırma.
Tamam tamam, bitti bitti. Süre bitti. Süre bitti, bilemediniz. Çığlıktı filmde.
Allah senin cezanı vermesin ya. Kızım bir filmi anlattırmadın bana. Kızım sen ayrılmak mı istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Ayrılmak istiyorsan söyle ayrılmak istiyorum de. Ben sana gücenmem yani.
Ne? Geç şuraya otur. Otur şuraya. Anlatıyorum işte.
Anlat. Bir kelime. Bitti. Evet. Tamam abi bitsin. Bitsin ya. Ben seni çekemem artık.
Sadece ayrılırken birbirlerini anlıyorlar.
Evet. Yani Orta Doğu bu kadar hızlı karışmıyor ya. Ne aşk bıraktınız, ne tat bıraktınız lütfen arkadaşlar ama ya.
Baba beni dayı.
Öyle düşürmüşsün.
Baba. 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 Baba.
Neyse al.
İstersen ben ne kalırım?
Duydun mu babasını?
Yok. Ben de kalırsan seni hatırlarım.
Geldiğinden haberdar ol. Herkes.
Sen ne kadar kızsın be? Sen tatlılığından var ya, hapur hapur yiyesim geliyor kız ben seni.
Yemin ediyorum arka sokaklar gibi ilişki.
Kız ben seni bulmaz mıyım?
Devamlı böyle ölüm gibi bir şey oluyor ama kimse
Saçın başın yolmaz mıyım?
Mustafa ben tamam ben bunlar ya sessiz sessiz de durmayacaklar.
Nagihan, sen önceden bana çok ekmek arası yumurta yapıyordun. Artık sıfır.
Duracaklar. Duracaklar, duracaklar abi ben duracağım.
Sıfır artık Nagihan, sıfır.
Bu mu aklına geldi? Ben de bir şey diyecektim.
Çetin ne olur. Sen hiçbir şey yapmasan olur mu ya?
Ha biz de onlar gibi kavga mı edelim?
Ya bu sefer kesin Mustafa. Bak film izleyeceğiz demiştin kardeşim.
<laughs> Tamam yarın yaparım sana.
Film izlerken sonuçta hiç kimse konuşmaz.
Ya yarın babam
Ya bu gece benim yüzümden bitsin istemiyorum Mustafa.
Ne?
Yalvarıyorum Mustafa.
Ne diyorsun oğlum?
Yarın babam işe gidiyormuş.
Bize bir şans daha ver.
İşe gidiyor evet.
Çetin bu kadar içselleştirme sen de olayı ya.
Babana söyle.
Baba yarın içelim.
10 gün boyunca her sabah yumurta pişirip koyacağım bana ekmek çantamı.
Az sonra konaklar. Şimdi bakın. Biz değerli eşimle ilk gittiğimiz filmi
Yumurta 4 tane kaldı ama.
Alırsın yani.
beraberce izleyeceğiz.
Her şeye para harc.
Pijamalarımızı yarın alacağız, tamam mı?
O zaman bana sorma 100 milyon 100 milyon harcadın.
Her şeye para harcıyorsun, onu mu harcayamıyorsun?
Duru neye harcıyorum?
Senin pişiksiz kafayı ya.
Allah rızası için göster bana bir ya.
Abi merak etme, biz artık ayrılmayız.
Bir çay alıyorum, bir süt alıyorum, bir bez alıyorum.
Biraz önceki ayrılıkta çok ders çıkardım ya.
Bu kadar ya.
Evet.
Hem baba biz yarın şey okul
Aşk dolu gecemiz devam ediyor.
Tamam alırım, ben
Şimdi
bayramı yapacağız.
almıyorum demiyorum.
arkadaşlar olayımız şudur.
Ne?
Filmimizi izliyoruz.
Ama her şeye para harcıyorum demen ya ne
Onlar anılarını hatırlayıp klişelerini
Şey yapacağız,
anlama geliyor bu?
tazeliyorlar.
izleyeceğiz.
Biz de filmimizi izliyoruz ve olaysız bir şekilde evlerimize dağılıyoruz.
Duru ben neye para harcıyorum? Göster bakayım bana.
Ne alacaksın?
Yemek anca mutfağa alıyorum. Bir şey almıyorum. Deterjan alıyorum.
Ne istiyorsun kızım?
Deterjan alıyorum.
39, 36 milyon deterjan aldım geçen.
Romantic sauce meets in Seattle.
Neye harcıyorum? Göster aşkım bana.
Aa, ben bu filmi biliyorum.
Cezveyi diyorsan cezve benim değil.
George Clooney oynuyor bu filmde ve bu film için tam 20 kilo verdi.
Sinemlerin.
Evet ya, ne azimli adam o da ya.
Ya bayılıyorum ya. Gerçekten hayranıyım var ya. Müthiş bir aktör.
Nasıl?
Eyvah!
Bir dakika, bir dakika. Sen bana şişman mı diyorsun?
<laughs>
Ha? Ben şişmanım, azimsizim, kilo veremem öyle mi? Abicim böyle bir şey olabilir mi ya? Bak arkadaşlarımın arasında herifi övüyor ya, bu normal mi Mustafa?
Normal. Sağ ol. Normal. Bak, bak ben de övüyorum. Çetin bana kızmıyor. Taş gibi, mis gibi.